Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Aracımız B M W dört yirmi dizel kupe bir araçtır. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka Vorsteiner difüzörün üstüne yeni gelen Akrapoviç modelimizi, dışı şöyle delikli Akrapoviç yazıları şöyle yandan gösterelim. Yan tarafta gayet güzel bir model. Şöyle de gösterelim. Gayet güzel. Devam ediyoruz. Komple altmışlık krom borularımız. Arka kısımda gösterelim. Arka kısımda ön markası sekiz milim krom flanşı var. X'imiz herhangi bir müdahale durumunda rahatlıkla sökülüp takılabilmesi için şöyle uzaktan da bir gösterelim. Çok gözükmüyor Vorsteiner'dan dolayı. Devam ediyoruz. Ön kısma kadar komple altmışlık bu krom borularımız. Ön tarafta downpipe'ımız ve downpipe'ımızın üstüne titanyum amyantımızı da sardık ve stage bir uygulamamızı da yaptık. Araç inerken önde yapımı devam eden bir G otuzumuz var. Buna da komple yapıyoruz. Şöyle gösterelim. Buna da güzel bir canlı çekeriz. Arkaya yüzlük M karbonlarımızı takacağız. Buna da güzel bir yayın yaparız. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Çıkışlar bayağı güzel doldurdu ve model olarak da çok iyi bence. <clears throat> Araç inerken aracın yerden de görselini gösterelim. Egzoz uçlarını. Gösterelim. Hazır. Başla. Sessiz moddayız. Sesli modda dışarıdayız. Dışarıdayız. Ses gayet güzel ve tadında, benzinli yaratmayacak ses.
Hazır. Yapıştır. Ses bir benzinli araba yaratmayacak kadar güzel ve doyurucu. Güzel bir proje oldu. Sahibine hayırlı olsun.